Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel şahane bir model çıkarttım. Yapılışı oldukça kolay. İki sırada tamamlanan yine kum boncuklu muhteşem bir güzellik oldu. Modelimin yapılışına geçmeden önce küçük bir hatırlatmayla devam edelim. Kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Ayrıca beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bugünkü modelim gördüğünüz gibi saksı mavisi yazma üzerine modelimi çıkarttım. Hemen şöyle ip numaramızla başlayalım. Altın Başak 430 numara beyaz. Kendim modelimi çıkarttığım için çok az kum boncuğumu dizdim hanımlar. Siz bu model için gerçekten ilk başta 4 ya da 5 dal dizebilirsiniz. 12 dal belki daha fazla da gidebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü boncuklarla çiçek yaptığımız için fazla gidebilir. Şöyle göstereyim hemen. 12 dizi halinde satılıyor. Tabii ben bunlardan kullandığım için az kaldı. Tığım 21 numara. Altı batsını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde yine çok güzel iki sırada tamamlanan böyle salkım salkım, gerçekten çok hafif, çok boncuk olduğu için çok ağır olur diye söyleyen takipçilerim de var. Tam aksine o kadar hafif ki hanımlar, öyle bir ağırlığı yok. Gördüğünüz gibi böyle aynı iğne oyası gibi çok zarif, çok narin bir model oldu. Biraz da gösterişli, böyle çiçekli. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. Hemen ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi yaptım.
Şimdi hemen şöyle yapalım hanımlar. Kenardan herhangi bir tığ battısının içinden girdim, sabitledim. Bir zincir çektim. Burada örümceğimizin boyunu ben ayarlayamıyorum diyen arkadaşlar için şöyle göstereyim. Şöyle uzatıyoruz. Örümceğinizi yaptıktan sonra şu şekilde tığ battısına göre ölçebilirsiniz. Daha uzun istiyorsanız 3 tığ battısı yapabilirsiniz. Eğer kısa istiyorsanız 2 tığ battısı boyunda da yapabilirsiniz. Hatta ben buradaki örümceklerimi 3 tığ battısı boyunda yaptım. Şöyle bir tık daha uzatmak istiyorum. Şöyle uzattım. Örümceğimi yaptım. Şimdi buraya 6 tane boncuğumu alıyorum. 6 boncuğumun hepsini bir sabitledim. Bir zincir çektim. Yine bir boncuk alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Yine bir zincir çektim. Hemen ortalıyorum. 3 bir tarafta, 3 de bir tarafta kalacak şekilde hemen boncuklarımın ortasından girdim. Buraya bir sık iğne ile sabitledim. Ve yine aynı boyutlarda örümceğimi çekiyorum. Örümceğimi çektim. Hemen sayıyorum. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battısından girdim. Buraya kapattım. Arkadaşlar şimdi ben 5. tığ battısına battım. Daha önce tabi bu benim modelimi birkaç kez denediğim için 4. tığ battısına batıp da denemiştim ama bu modelimizde böyle üst kısmını giderken bir marullanma oldu. Hiç hoş durmadı. O yüzden ben tekrar söküp 5. tığ battısına battım ve bu şekilde modelimiz daha güzel kendini gösterdi. O yüzden siz de 5. tığ battısına batabilirsiniz. Bir zincir, örümceğimi uzattım. 6 boncuğumu alıyorum. Boncuklarımın hepsini bir sabitledim. Bir zincir, yine bir boncuk. Boncuğumu da sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen ortalıyorum.
Çiçek şekline getirdim. Yine aynı boyutlarda örümceğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battısından girdim, kapattım. Bir zincir. Yine örümceğimi uzatıyorum. 6 boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir. Boncuğumu aldım, sabitledim. Bir zincir daha çektim. Yine ortalıyorum. Bir sık iğne ile burayı sabitledim. Yine aynı boyutlarda örümceğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battısından kapattım. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok hızlı ilerleyen bir model hanımlar. Hatta buradaki örümcekleri duruşuna şöyle bir bakın. Büyüklüğüne, küçüklüğüne, ona göre kendiniz nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen buradan bir zincir çekip ikinci sırasına geçmek istiyorum. Hemen şöyle keselim. Hemen ikinci sıramıza geçtik. Şöyle çiçeğimizin, boncuklarımızın, yani 3 tane yukarıda olan şöyle hemen kenarından giriyorum. İlk birinci boncuğumun kenarından girdim. İlmeğimi buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Diğer iki boncuğumun arasından buraya geçiş yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Daha sonra 1, 2 zincir. Yine buraya 6 tane boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir. Bir boncuk sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen yine ortalıyorum çiçeğimi. Sabitledim. Çiçeğimizi yaptık. Şimdi orta kısmına 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Buraya bir tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Çok fazla sıkmıyorum. Siz de sıkmayın hanımlar. Çünkü içini zincirle dolduracağız. 3, 4, 5 zincir. Hemen boncuğumun dibinden kapattım. 5 zincir. Boncuğumun dibinden kapattım.
5 zincir, yine boncuğumu dibinden kapattım. 5 zincir dibinden kapattım. 5 zincir, yine boncuğumun dibinden kapatıyorum. Toplamda 5 tane gördüğünüz gibi kipriğimi yaptım. Yine 3 zincir. 3 zincir çektikten sonra yine 6 tane boncuğumu alıyorum. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir çektim. Bir boncuk sabitledim. Bir zincir. Yine ortalıyorum. Çiçeğimizi yaptık. Şimdi 2 zincir çektim. Hemen şu ortadaki yine çiçeğimizin şöyle ilk şöyle tutuyoruz bozulmasın diye. Hemen şuradan aradan girdim. Buraya sabitledim. Şimdi 1 2 3 zincir. Diğer hemen 2 boncuğumun arasından kapattım. Yine 2 zincir. 6 boncuk. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir sabitledim. Yine bir zincir çektim. Yine çiçek şekline getiriyorum. Ortadan girdim. Buraya 3 zincir çektim. Bir boncuk alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Çok fazla sıkmıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 5 tane kirpik yapıyoruz. 5 zincir sabitledim. Yine 5 zincir. 3 zincir. 5 tane kirpik yaptıktan sonra 3 zinciri çektim. Yine burada 6 tane boncuğumuzu aldım, sabitledim. Bir zincir. Boncuğumu sabitledim. Yine bir zincir çektim. Hemen ortalıyorum. Yine boncuklarla çiçeğimizi yaptık. 1 2 zincir çektim. Yine diğer Boncuğumun hemen ilk birincisinden girdim. Buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Diğer taraftan girdim, kapattım. Yine iki zincir çekip modelimize bu şekilde tamamlıyoruz, ilerletiyoruz hanımlar. Hemen şöyle göstereyim. Modelimiz ilk duruşu bu şekilde ama ütülendikten sonra şu şekilde güzel oluyorlar. Şöyle göstereyim. Şuradaki örümceklerimiz bir tık daha büyük oldu sanırım. Dediğim gibi siz örümceklerin boyunu kendiniz büyüklüğünü nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle ütülenince gerçekten daha güzel duruyor. Burada ütülenmemiş hali ama burada ütülenmiş hali gerçekten muhteşem bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hemen şöyle masa üstünde de göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.